Maalesef bir kayıp haberi gelmişti Dicle ilçesinden. 4 yaşındaki Miraç Bayram'ın ilk günü kaybolmuştu. O gün bugündür arama çalışmaları hem havadan hem de karadan devam ediyor ama maalesef Miraç'a dair henüz bir ize rastlanmadı.
Her yer arandı ama küçük Miraç'tan bir iz bulunmadı. Bayramın ilk günü kaybolan Çiçek ailesinin 4 yaşındaki çocuğu Miraç her yerde aranıyor.
4 yaşındaki Miraç'ın bulunabilmesi için jandarma komando, AFAD, UMKE ekiplerinin yoğun bir şekilde arama kurtarma çalışması devam ediyor. Arama çalışmalarına iz köpekleri ve aynı zamanda kadavra köpekleri destek veriyor.
31 Temmuz'da kaybolan küçük Miraç için polis, jandarma ve AFAD ekipleri karadan, insansız hava araçları havadan iz sürüyor.
Jandarma komando timleri küçük Miraç'ı bulabilmek için evlerdeki aramalarını bitirdi. Şimdi ise bahçelerde küçük Miraç'ı arıyor.
Ekiplerin Miraç'ı arama çalışmaları Dicle Nehri'nde yoğunlaştı. Köye 2 kilometre uzaklıktaki nehirde jandarma sualtı arama kurtarma ekipleri arama çalışması yürütüyor. AFAD ve diğer arama ekiplerinin yanı sıra 2 komando taburu ve 4 hassas burunlu köpekle aramalar sürüyor.